give Va. Bir taraf çiçekli bir tarafta çöl Bir tarafta gök kuşağı öbür tarafsa kör Sınırda kalmışlardanız biz hep sınıfta kalmışlardan Çok uzaktayız sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır Ahmak olmasaydın insan tüm zaferler dostça kazanılırdı Her gün doğumundan gün batımına Her geceden gündüzü işlenen bir suç var Her bir yerde bahçemiz var cümle derdi ol deva diye Dua ederdi günde bin defa fayda yok bu çok fena çare yok Bu bir bela sanki yoktu başta hepsi kalsın aleminde sakofa ve ceza rap bir pranga İlham belleri, yorgun ellerim Ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedeni zor Yılların bir etki verdi etki tepki oldum oldum Kendimi Hudutlarında bir çiçektim ordum onca tarla doldum, doldum. Bir şafaktı maskerin duvarda yırttı Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum oldum İstediğim yerdeyim bir iki dakika verin bu adama konuşamaz dilim tutuldu Bin can kahvem saydım bir yerlerde kurtulur zebanilerden akmayan suyumda çölde çeşmeler var her bir yerde bul olmaya çalış bir kul cool. istediğimiz yekte sul olmasın altında çul olmasın param ve pul yine de gül bir kez bir kere gülmesine de bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet savaş biter be bizde sınırın ortasında kaybolup gider de sözlerimizi ve rapimizi miras kırız yeter hey rapin sebepsiz anlamı damarlarımda gezine tur kan birikmiş ben bir cümlelik bir nokta değilim şiirlerimle gömülecek adım satırlarımda geçmişim tokat izleri Ve ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde Yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcu Malumum, yaradan Allah'ım Gençliğime mahcubu Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu Çok alıştı Ben bugün de yaşıyorum, yarında meçhulüm Bin yasak ve bin cezayla ilelebet mi yaşıyorum Bir bal olsam, anlasam, Bu yeryüzünde bir kalbim, nefretim Ve var olan bin ceza, bin can